Faslun fil evkatilleti tukrahu fiha salah. Namazın mekruh olduğu vakitler. Kerahet vakitleri diye bildiğimiz vakitler. Namaz bazı vakitlerde mekruh olur. Bu vakitlerde namaz kılmak günah olur. Hangi vakitlerdir bunlar? Ve la yecuzu salatun. Namaz caiz olmaz. Ve secdetu tilavetin. Tilavet secdesi caiz olmaz. Ve salatu cenazetin. Cenaze namazı da caiz olmaz. İnde tulu'iha. Güneş doğarken ve kıyamiha ve güneş tepedeyken ve gurubiha güneş batarken, bu üç vakti zikretti. İlla asra yevmihi, sadece e, o günün ikindi namazı caiz olur. Yani güneş batarken kerahet vaktidir veya güneş batmasına az bir zaman kala kerahet vaktidir. Ama kişi e, o günün ikindi namazını geciktirmişse kerahet vaktine kadar onun e, namazı eda etmesi e, gerekir. Güneşin batmasını beklemesi caiz değildir. Çünkü o daha kötü. Yani e, ikindi namazının vakti tamamen çıkmış oluyor o zaman. E, ama ikindi namazını e, güneş batmadan kılarsa yine de eksik de olsa, kusurlu da olsa, kerahet de olsa namazı vaktin içinde eda etmiş olduğundan bunu yapması icap eder. Fakat zukira fi kutubi usulil fıkhi, usulü fıkıh kitaplarında zikredilmiştir ki, şu anlatılmıştır ki, ennel cüz'el mukarine lil edai sebebun li vücubis salah. E, namazı eda etmeye mukarin olan vakit, yani namazı tam eda ettiğimiz vakit, bir namazı kılmaya niyetlendik, namaza duracağız. İşte o vakit sebebun li vücubis salah, namazın üzerimize farz olmasının sebebidir. Ve ahiru vaktil asri vaktun nakisun. İkindi namazının vakti, vaktinin son kısmı nakıs bir vakittir. Yani biraz kusurlu bir vakittir. Neden? Çünkü kerahet vaktidir. İz huve vaktu ibadeti şemsi. Çünkü e, güneşe tapan e, bir batıl dinin mensupları vardı. Hala da var. E, onlar e, bu vakitte güneşe ibadet ediyorlar. Güneşin doğuş vakti, batış vakti güneşe yönelerek bir takım ibadetlerde bulunuyorlar.
E, fevecebe nakisan. Dolayısıyla bir insan e, ikindi namazını o kadar geciktirirse e, namaz onun üzerine nakıs olarak vacip olur. Yani kerahet vaktinde üzerine vacip olur. Feiza eddâhu eddâhu kemâ veceb. Dolayısıyla nakıs vakitte, mekruh vakitte o ikindi namazını kıldığı takdirde üzerine nasıl vacip olduysa öyle eda etmiş oluyor. Yani e, üzerine e, namaz kerahet vaktinde vacip oldu. Kerahet vaktinde eda ediyor namazı. Dolayısıyla bu onun için caizdir diyor. فَاِذَا اَعْتَرَضَ الْفَسَادُ بِالْغُرُوبِ لَا تَفْسُدُ. Ee, namazı kılarken güneş batarsa, yani e, kişi çok geciktirdi ikindi namazını, e, güneşin batmasına bir iki dakika var, namaza hemen durdu ikindi namazına, bir rekat kıldı diyelim, sonra güneş battı. La tefsüd, namazı fasid olmaz, namazına devam eder. E, çünkü namaz üzerine kerahat vaktinde vacip olmuştur. Dolayısıyla nakıs vakitte vacip olmuştur ve nakıs vakitte de namazını devam ettirmesinde bir sakınca yoktur diyor. Namazı fasid olmaz. Ve fil fecri, ama sabah namazında durum bundan farklıdır. Kullu vaktihi vaktun kamil. Sabah namazının bütün vakti kamil bir vakittir. Kerahet vakti yoktur. Sabah namazının vakti girdikten sonra imsak vaktinden itibaren güneşin doğuşuna kadar sabah namazının vakti. Güneş doğmadan az önce namaz kılmak mekruh değil. E, ikindi namazında böyle değil e, durum. E, aradaki farkı burada izah ediyor müellifimiz. Sabah namazında diyor vaktin tamamı kamil bir vakit, tam bir vakit. لِأَنَّ الشَّمْسَ لَا تُعْبَدُ قَبْلَ الطُّلُوعِ. Çünkü güneşe tapanlar güneş bat, doğmadan önce bu tapınmayı yapmıyorlar. Güneş doğduktan sonra e, o batıl ibadetlerini yapıyorlar. E, fevecebe kamilen. Dolayısıyla e, sabah namazı e, kişinin üzerine kamil bir şekilde vacip olmuştur. Kerahetle vacip olmamıştır son vakte bıraktığınızda. Kamil vakit içerisinde kamil olarak, tam olarak vacip olmuştur. فَاِذَا اعْتَرَضَ الْفَسَادُ بِالطُّلُوعِ تَفْسُدُ. Dolayısıyla güneş doğarsa sabah namazını eda ederken namaz fasid olur. لِأَنَّهُ لَمْ يُؤَدِّهَا كَمَا وَجَبْ. Çünkü üzerine kamil olan namazı e, nakıs olarak eda ettiği için namazı batıl olur. O sebeple sabah namazını dikkatli kılmak lazım. Güneş e, doğmadan önce namazı bitirmek lazım. Yani zaten kısa bir namazdır aslında, iki rekattır. Evet, sünnet olan uzun okuyarak ve cemaatle kılmaktır. En güzeli bu. Ama diyelim ki e, bunu yapamadıksa e, güneş doğmadan namazı tamamen bitirmemiz, selam vermemiz icap eder. Namazın ortasında güneş doğarsa o namazı iade etmemiz lazım. Namaz çünkü fasit olmuş olur. Fe in kîle, eğer denilirse, bu, burada bir sual, e, soru bize yöneltilirse, hâdâ ta'lilun fî ma'ridin nassi, siz hadise karşı bir e, talilde bulunuyorsunuz, yani akıl yürütüyorsunuz adeta. Bu konuda bir hadis var. Ve huve kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem, şu hadisi şeriftir. Men edrake rak'aten minel fecri kable tulu'i fakad edrekel fecra. Kim güneş doğmadan önce sabah namazının bir rekatını idrak ederse sabah namazını idrak etmiş olur. Ve men edrake rek'aten minel asri kablel gurubi fakad edrekel asra. Kim de güneş batmadan önce ikindi namazının bir rekatını idrak ederse ikindi namazını idrak etmiş olur hadisi var. Buna ne diyeceksiniz diye bir soru sorulursa, bu hadisi şerifte Sahih-i Buhari'de ve Sahih-i Müslim'de e, rivayet edilen bir hadis. Kulna, biz buna cevaben deriz ki lemma vaka'at ta'arud beyne hazel hadisi, e, bu hadisi şerifle başka bir hadisi şerif daha var bizim delilimiz olan, ikisi arasında sanki zahiren bir çelişki varmış gibi gözükür. Aslında gerçekte çelişki olamaz hiçbir zaman hadis aralar, hadisler arasında ama bir yanlış anlaşılma olabilir. E, nedir o bizim istidlal ettiğimiz hadisi şerif? Ve beynen nehyil varidi anis salati fil evkati selase. Bu üç vakitte namazı yasaklayan hadisler var. Bu üç vakitte namaz kılmayın diye açık ve net bir şekilde e, bizi e, e, men eden hadisler var. O zaman ikisi arasında sanki bir çelişki varmış gibi gözüküyor. Bu çelişkiyi nasıl gidereceğiz? Raca'na ilel kıyas. O zaman aklımızı kullanmamız icap eder. Kıyas yapmamız. E, kema huve hukmut taarud. Çünkü bu şekilde birbiriyle sanki çelişen, e, çeliştiği zannedilen bazı hadisler rivayet edilirse bizim burada akıl e, yoluyla, kıyas yoluyla bu çelişkiyi gidermemiz icap eder. Bu bir usulü fıkıh kuralıdır. İzil kıyasu, çünkü kıyas yuraccihu hazel hadise fi salatil asri.
İkindi namazıyla alakalı bu hadisi şerifin manasını teyit eder. Yukarıda açıkladık çünkü diyor o manayı. Ve hadisun nehyi fi salatil fecri ve hadisen nehyi fi salatil fecri. Sabah namazıyla alakalı ise yasaklama hadisini e, tercih etmemizi gerektirir kıyas diyor. Yani biz iki hadisle de amel ettik diyor aslında ama e, birinci hadis ile ikindi namazıyla alakalı olarak amel ettik. Dedik ki ikindi namazının ortasında güneş batarsa namaz sahih olur, kişi namazını iade etmesi gerekmez. Ama sabah namazıyla aynı e, ilgili aynı şey söz konusu olursa diğer hadisle amel ettik. Çünkü burada e, kıyas yaptığımız, aklımızı kullandığımızda bunun daha doğru olacağını keşfettik. Dolayısıyla biz rivayetlerle amel ediyoruz ama e, iki farklı hadis varsa aynı konuda hangisi e, kıyasa, akla daha muvafık ise, daha güzel bir şekilde açıklanabiliyorsa onu tercih ederiz diyor. Ve emma sairus salavat, diğer namazlar fela tecuzu fil evkati selâfeti, e, o üç vakitte caiz olmazlar. Li hadisin nehyi, çünkü hadis bunu yasaklamıştır. E, o üç vakitte namaz kılmayı. İz la muarida li hadisin nehyi fiha, e, bu yasaklayıcı hadise karşı e, aykırı gelen veya onunla çelişen başka bir hadiste yoktur. O sebeple diğer namazlar, yani sabah ve ikindi dışında diğer namazlar bu üç e, kerâhet vaktinde caiz olmazlar. E, dolayısıyla mesela kaza kılacaksa bir insan bu vakitlerde kılmamalıdır. E, mekruh olan vakitlerde e, başka bir vakti e, gözetleyip tercih edip orada kılmalıdır e, dememiz e, gerekir. E, bugünkü e, dersimizi burada inşallah e, noktalayalım. Bundan sonraki e, konu farklı bir konu devam ediyor yine. Onu da bir dahaki dersimizde inşallah Rabbimiz nasip ederse okuruz. Velhamdülillahi evvelen ve ahiran ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kesira.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz kardeşlerim, bugün inşallah fıkıh dersinde kaldığımız yerden Şerhül Vikaye adlı eserden okumaya devam edeceğiz. E, namazlar için kerahet vakitleri konusunda kalmıştık. Burada e, başlangıcından bu babın, yani bu konunun başlangıcından bir miktar okumuştuk. Farz namazlar hangi vakitlerde mekruh olurlar? Onları ifade etmiştik geçen dersimizde. Şimdi nafile namazlar, sünnet namazlar hangi vakitlerde mekruh olur? O konuyla başlayacağız inşallah. Müellifimiz rahmetullahi aleyh der ki: ve kurihen neflu, nafile kılmak mekruh, mekruhtur. Burada nafileyi sünneti de içine alacak şekilde kullanıyor. Yani sünnet olan, nafile olan namazları kılmak mekruhtur. Ne zaman? İzâ haracel imâmu li hutbetil cumu'a. İmam cuma hutbesine çıktığı zaman, cuma hutbesi okumak üzere imam minbere çıktığı zaman, hatip, imam hatip e, hutbe vermek üzere e, minbere çıktığında artık sünnet kılmak mekruh olur. Burada mesela akla gelen sünnet nedir? Cuma namazının ilk sünnetini kılmak mekruhtur. Veyahut dışarıdan gelip de camiye tahiyyetül mescid kılmak isteyen olabilir. Bunların e, hepsi başka bir nafilede niyetlense kılınmaz, hiçbirisi o vakitte mekruh olur. O sebeple imam e, hutbe verirken camiye giren kişi oturmalıdır yerinde ve hutbeyi dinlemeye çalışmalıdır. Cami içerisinde ise zaten daha önce sünneti eda etmiş olmalı. E, o sebeple e, hutbeyi dinlemeye odaklanmak gerekir. Tabi bunun hikmeti budur aslında. Neden sünnet kılınmaz, nafile kılınmaz o anda? Çünkü orada yapılması gereken şey hutbeyi dinlemektir. Dolayısıyla her şeyin bir vakti var. E, sünneti ondan önce eda etmek icap ederdi.
İkinci bir e, vakitten söz ediyor şimdi. Ve ba'de subhi, sabah e, vakti girdikten sonra, yani sabah namazının vakti girdikten sonra, imsak ile başlıyor malumunuz. Sabah namazı vakti girdikten sonra illa sünnetehu, sadece sabah namazının sünnetini kılmak caizdir. Onun dışında bir sünnet kılmak da mekruhtur. Ee, bu e, hadis-i şeriflere dayanır. Tabi bu konuda hadis-i şerifler var. İza tala'al fecru felâ salate illa rak'ateyil fecr, yani fecir vakti başladıktan sonra e, sabah namazının ilk sünneti dışında e, namaz kılmayınız hadisi şerif var. Sünnet kılmayınız. Dolayısıyla e, sabah namazının vakti girince sadece sünnet olarak sabah namazının iki rekat sünneti kılınır. Onun dışında bir sünnet kılmak da mekruhtur. Ve ba'de edâil asri ila edâil mağrib. İkindi namazını kıldıktan sonra e, akşam namazı eda edilene kadar sünnet, nafile kılmak da mekruhtur. Burada neyi anlamış oluyoruz? Kişi ikindi namazının farzını eda ettikten sonra güneş batana kadar nafile kılması mekruhtur. Güneş battıktan sonra da, akşam namazının vakti girdikten sonra da e, akşam namazının farzını kılana kadar yine bir sünnet kılması e, Hanefi mezhebine göre mekruhtur. Bizim mezhebimize göre e, bu kerahet devam eder. Ve sahhal fevaitu. Kaza namazları ise sahih olur. Şimdi kaza namazlarından ve başka bazı namazlardan söz etmeye başladı. Bu vakitlerde, bu iki vakitte, az önce zikrettiği iki vakitte kaza namazı kılmak ve salatul cenaze, cenaze namazı kılmak caizdir. Ve secdetü't tilave, tilavet secdesi de caizdir. Tilavet secdesi malumunuz Kur'an-ı Kerim'de mevcut olan on dört ayeti kerimede yer alan vacip secdelerdir. Yani bu ayetleri tilavet ettiğimizde secde yapmamız vaciptir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'i insan bu vakitlerde okuyorsa ve tilavet secdesi ayeti geldiyse orada tilavet secdesini yapabilir.
E, bu iki vakitten maksat nedir? Ey ba'de subhi ve ba'de edâil asri ila edâil mağrib. Yani sabah namazının vakti girdikten sonra ve ikindiden sonra akşam namazını eda edene kadar. İşte bu iki vakitte e, kaza namazı kılmak, cenaze namazı kılmak ve se- tilavet secdesi yapmak caizdir, mekruh değildir. Lakinneha tukrahu fil evvel. Ancak birincisinde mekruhtur. Birincisi neydi? Ve huve ma iza haracel imamu lil hutbe. İmam Hatip hutbeye çıktığı zaman tabii ki bunlar mekruhtur. Yani imam e, hutbeye çıktığında kaza namazı kılmak veya cenaze namazı kılmak veya tilavet secdesi e, yapmak mekruhtur e, diye hatırlattı müellifimiz. وَلَا يُجْمَعُ فَرْضَانِ ف۪ي وَقْتٍ بِلَا حَجٍّ. Evet, bu da e, Hanefi mezhebinin e, diğer mezheplerden ayrıldığı bir e, hükümdür. İki namazı bir vakitte cem etmek caiz değildir Hanefi mezhebine göre. Bila haccin, sadece hacda caizdir bu. Hac dışında iki namazı bir vakitte cem etmek caiz değildir. Bununla neyi kastediyor müellifimiz? Öğle ve ikindi namazlarını bir vakitte cem etme ve akşam ve yatsı namazlarını bir vakitte cem etme sadece hacda caizdir Hanefi mezhebine göre. E, çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam e, hacda iken bunu yapmıştır. Malumunuz haccın kendine has zorlukları var. E, çok kalabalık bir e, kitle aynı gün içerisinde aynı mekanda toplanıyor ve e, orada ibadetler yapılıyor, işte vakfeye duruluyor e, Arafat'ta. E, akşam da Müzdelife'ye gidilip orada <clears throat> vakfeye durmak üzere Müzdelife'ye gidiliyor. Dolayısıyla bu zorluklara binaen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam e, öğle namazını Arafe gününde, yani Arafat vakfesini yaptığı günde öğle ve ikindi namazlarını <clears throat> aynı vakitte kılmıştır. E, ikisini birlikte cem ederek e, kılmışlardır Aleyhisselatü Vesselam. Önce öğle namazı, sonra ikindi namazını peş peşe öğle namazının vaktinde eda etmişlerdir. E, bu tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kere hac yapmışlardı veda haccında ve bütün o, o gün yaşayan sahabe-i kiram e, çok kalabalık bir şekilde yüz yirmi dört bin olduğu rivayet edilir. O haccı idrak eden ashabın.
E, hepsi müşahede etmişler, görmüşler aleyhissalatü vesselam'ı. O sebeple o konuda bir ihtilaf yoktur mezhepler arasında. E, hacda hepsi bunu caiz görürler. Öğle ve ikindi aynı vakitte eda edilir. Akşam e, güneş batınca zaten Arafat'tan yola çıkarsınız, Müzdelife'ye gidersiniz. Müzdelife'ye vardığınızda da akşam ve yatsı namazlarını yatsı namazının vaktinde cem edersiniz, birlikte kılarsınız. E, böylece e, o gün e, bu ibadetler yapılmış olur. Ama diğer yolculuklarda Hanefi mezhebi bunu caiz görmemiştir. Diğer mezhepler ise bunu caiz görmüşlerdir. Yani Hanefi mezhebi dışında kalan Şafii, Maliki ve Hanbeli mezhepleri yolculuklarda belli şartlarla ve hastalık halinde kişinin e, namaz kılmasının zor olduğu, her namaz için abdest alıp e, namaz kılmasının zor olduğu işte durumlarda ve e, dediğim gibi yolculuk halinde e, iki namazı cem etmeyi, yani öğle ve ikindiyi cem etmeyi ve akşamla yatsıyı cem etmeyi diğer mezhepler belli şartlarla caiz görmüşlerdir. O şartları tabi detaylı şekilde burada e, anlatmayacağım. O mezheplerin eserlerinde bu hususlar detaylıca anlatılıyor. E, hilafen liş, evet. Ve fihi hilafu Şafii, müellifimiz de bunu ifade ettiler. İmam-ı Şafii bu konuda e, Hanefi mezhebinden farklı e, görüştedir. وَمَنْ طَهُرَتْ ف۪ي وَقْتِ عَصْرٍ. Bir hanım e, ikindi namazının vaktinde e, adetten temizlenirse, ev işain veyahut yatsı namazının vaktinde adetten temizlenirse, sallethuma fakat, sadece bu namazları kılar. Yani ikindi namazının vaktinde temizlendiyse ikindi namazını kılar. Yatsı namazının vaktinde temizlendiyse yatsı namazını kılar. Hilafen li Şafii, bunu zikretmesinin sebebi bu konuda İmam-ı Şafii'nin farklı bir görüşünün olmasıdır. Fe inne indehu, çünkü İmam-ı Şafii der ki, men tahurat fi vaktil asri salletiz zuhra eydan. Bir hanım ikindi vaktinde adetten temizlenirse öğle namazını da kılar der İmam-ı Şafii. Yani ikindi namazı ikindi e, vaktinde e, temizlendiği takdirde öğle namazını da kılması icap eder der. وَمَنْ طَهُرَتْ فِي وَقْتِ الْعِشَاءِ صَلَّتِ الْمَغْرِبَ اَيْضًا. Yatsı namazının vaktinde temizlenen bir hanım akşam namazını da kılar der.
فَاِنَّ وَقْتَ الظُّهْرِ وَالْعَصْرِ عِنْدَهُ كَوَقْتٍ وَاحِدٍ. Çünkü ona göre öğle ve ikindi namazlarının e, vakitleri bir vakitmiş gibidir. Yani bir vakit gibi düşündüğü için onları e, ikindi namazının vaktinde temizlenenin öğleyi de kılmasını gerekli görmektedir İmam-ı Şafii. Ve keza vaktul mağribi vel işa. Aynı şekilde akşam ve e, yatsı namazlarının vakitlerini de tek bir vakit gibi düşündüğü için yatsı namazının vaktinde temizlenen bir hanım akşam namazını da eda eder demiştir. Ve lihâzâ, böyle düşündüğü için İmam-ı Şafii yecûzul cem'u indehu fissefer, yolculukta ona göre bu iki namazı cem etmek caizdir. Yani bazı durumlarda bu iki namazın vaktinin birleştiğini e, ifade ediyor İmam-ı Şafii. O sebeple de tedbir amaçlı, ihtiyat amaçlı e, o vakitte temizlenen bir hanımın bir önceki vaktin namazını da kılmasını gerekli görüyor. وَمَنْ هُوَ اَهْلُ فَرْضٍ فِي آخِرِ وَقْتِهِ يَقْضِيهِ لَا مَنْ حَاضَتْ ف۪يهِ. Bir farz namazının ehli olan kişi o namazın vaktinin sonunda e, ehil ise farzı kılmaya onu kaza eder ama o vaktin sonunda adet olan hanım o namazı kaza etmez. Şimdi bu ifadeyi biraz daha e, açıklı, açıklıyor müellifimiz. Diyor ki yani اِذَا بَلَغَ الصَّبِيُّ, bir e, çocuk bülûğa ererse, ev eslemel kafiru veyahut Müslüman olmayan bir kişi İslam'a girerse, Müslüman olursa fi ahiril vakti, vaktin sonunda, namazın vaktinin sonunda Müslüman oldu veya çocuk bülûğa erdi. Yani namaz üzerine farz oldu. Ve lem yebka minel vakti illa kadrut tahrime. Vakitten sadece Allahu Ekber diyecek kadar bir vakit kaldı. Tahrime dediği tekbiretü tahrim, tahrime tekbiri, iftitah tekbiri, namaza başlangıç tekbiri. Sadece onu söyleyecek kadar vakit kaldıysa yecibu aleyhi kadâ'u zâlikel kadâ'u salati zâlikel vakt. O zaman bu kişi üzerine o vaktin namazını kaza etmesi vacip olur diyor. Hilafen li Züfer. İmam-ı Züfer bu konuda farklı düşünmektedir diyor. وَمَنْ حَاضَتْ فِي آخِرِ الْوَقْتِ. Peki bir hanım bu vaktin sonunda adet olursa, yani namazını kılmamış, vaktin sonuna kadar geciktirmiş diyelim.
E, tam vakit işte çıkacak gibi oldu, az bir zaman kaldı ve adet oldu ise la yecibu aleyha kada'u salati zalikel vakt. O vaktin namazını kaza etmesi bize göre, Hanefi mezhebine göre vacip değildir. E, çünkü Hanefi mezhebine göre namaz vaktin sonuna göre vacip olur üzerimize. O vaktin sonuna kadar namazı eda etmek caiz olduğu için vaktin sonu nasıl e, bir durumdaysak biz e, ona göre namaz üzerimize vacip olur veya olmaz. Dolayısıyla bu hanımefendi namazın vaktinin son kısmında adetli olduğu için ve adetli hanım üzerine de namaz vacip olmadığı için işte e, o şekilde e, vakit çıktığı için üzerine o vaktin namazı vacip olmaz, onu kaza etmez. Hilafen li Şafii, İmam-ı Şafii ise bu konuda farklı düşünmektedir diyor müellifimiz merhum. E, bu konuyu bitirmiş olduk. Babul ezan, ezan konusuna geldik e, eserimizde. Vakitler konusunu bitirmiş olduk. Namaz vakitlerini anlatan, kerahet vakitlerini anlatan e, hususları okuduk.